Herkese merhabalar. Bugün yine bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün baklava mukbang yapıyoruz ve bayram mukbang. Buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün Ramazan bayramı. Herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Allah tüm tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Çok çok bayramlar görelim. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, güzel kalplerinden, yanaklarından çok çok öpüyorum. Çok selam yolluyorum tüm izleyenlerime, tüm sevenlerime, tüm arkadaşlarıma. İyi ki birlikteyiz. Bu bayramda birlikteyiz. İnşallah nice nice bayramlarda birlikte oluruz. Bayrama özel baklavamız, şöyle bayram şekerlerimiz, kolonyamız. Dedim bu bayramda birlikte olalım. Bir mukbang çekelim. Buyurun başlayalım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ramazan bitti. Mübarek Ramazan. Herkesin orucunu Allah kabul etsin inşallah. Ramazan çabuk geçti. Yani ben tutmadım. Tutamadım biliyorsunuz. Ama çabuk geçti. Şöyle. Evet, şöyle başlayalım. Nerede o eski bayramlar? Şuraya bak ya. Korona yüzünden sevdiklerimizle bayramlaşamıyoruz. Böyle bir şey var mı? Lanet olsun o koronaya. Nerede o eski bayramlar? O kadar güzeldi ki eskiden. Çok güzeldi. Mesela ben küçükken hatırlıyorum. Böyle her yere giderdik. Tüm sevdiklerimizle. Ondan sonra gezerdik. Şimdi hiç bayram tadı tuzu yok. Hele şimdi korona yüzünden hiç yok. Bakın Kurban Bayramı'nda nasıl olacak? Kurban Bayramı'na yasak olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten normalleşme sürecine giriyoruz. Bir de hani millet, insanlar kurban kesiyor yani. Nasıl dağıtacak? Yani. Ve eminim kimse de dinlemez yani o günler. Baklava çok güzelmiş. İçim yanmış. Yine soda. Biliyorsunuz ben sodasız yapamam. Çok fena içim yanmış.
Alalım. Fazla yemeyeceğim arkadaşlar. 2 tane yiyeceğim. O kadar yemeye gerek yok. Şeker yeriz. Olmaz mı? Bence çok güzel olur. Baklava taptaze, çok lezzetli. En sevdiğim şekerleri söyleyeyim. Kesinlikle bu. Buna bayılıyorum. Susamlıyı seviyorum. Ondan sonra bunlardan limonlu güzel oluyor çayla. Bunlar çok güzel oluyor. Hani içine şey akan, meyve akan. Şunun vişnelerini seviyorum ben. Şunlar çok güzel ya. Bunun vişnesi. Vişneler mor oluyordu diye biliyorum ama. Var mı? Bunlar yemek istiyorum. Aa, yokmuş ya. Şansıma bak. Yok. Şaka gibi. Neyse şundan yeriz bir tane. Neden olmasın? Şöyle. Bayramlaşmalar falan. Eğer ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Maruz görün bugün özel. Baklava gerçekten çok güzelmiş. Çok beğendim. Daha fazla yemeyeceğim. O kadar da yiyemem. Bir tane şeker yiyelim. Şöyle sizin yerinize kolonya dökeyim. Sizlere dökmüş gibi olayım. Şöyle. İşin esprisi aslında. Ne yapalım, gidemiyorsak bir yere birlikte olalım. Değil mi? Şöyle kolonyamızı da dökelim. Evet. Bir tane şekerimi alayım. Şeker hastasıyım ya. Çok seviyorum bunu. Çok güzel. Başka neydi var?
Vişneli niye yok ki? Limonlusu oluyordu onların, o da yok. Sadece çilekli var. Ve portakal, çok saçma. Neyse ben çilekliyim. Güzel.
Konuşayım tabii.
Biraz sert. Size buradan şekerlerimi de uzatayım. Almış gibi yapın. Şeker bitene kadar. Evet arkadaşlar. Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Ailenizle çok güzel geçirin. Nice nice bayramlarımız olsun. İnşallah çok güzel bayramlar görürüz. Bu bayram ne kadar içimiz buruk olsa da olsun, ailemiz yanımızda da ne olsun ki? Yani sevdiğimiz insanları yine telefonla arayabiliriz. Kutlanmak isteyen kutlar zaten. Dediğim gibi nice bayramlar görürüz. Çok öpüyorum sizi. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Çok değer veriyorum. Dediğim gibi o yüzden sizinle birlikte olmak istedim bu bayram. Bugünlük videomuz bu kadar. Ne diyoruz? Bugün de doyduk. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi bayramlar.